İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? Gençlik burada, hadi gel başla. Kulak asma diyecekler yavaşla. Hazırsın işin olmaz telaşla. Her gol başlar kısa bir pasla. Vur vur çekinme görsün herkes. Alkışlar değildir kalptir merkez.
Bugün kadınlar kross yarışmamızda Asmin birinci oldu. Asmin, neler hissediyorsun?
Yani kazandığıma sevindim. Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Diğerlerine de teşekkür ederim. İyi yarıştılar.
Daha önce böyle bir yarışmaya katılmış mıydın, böyle bir organizasyona?
Hayır.
Organizasyonu beğendin mi?
Evet.
Selahattin Eyyubi Ortaokulu'ndan Merve hocamız bizlerle. Hocam, birinci oldu okulunuz. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Asmi'ye çok teşekkür ediyorum. Okula çok teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlik yaptığı için İstanbul Gençlik Oyunları'na çok teşekkür ediyorum. Şamlar Tabiat Parkı çok güzelmiş. İlk defa geliyorum ben. Teşekkürler.
İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları. Ses ver hadi gençlik burada.